Herkese merhabalar. Öncelikle ülkemiz Türkiye'nin, aziz halkımızın yaşadığı deprem faciasını hüzünle anıyorum. Ölmüşlere rahmet, geride kalanlar için minnet ve sabır diliyorum. Bugün tek yumruk olma günü. Umarım alacağımız tüm kayıp rakamları çok düşük olur, hatta hiç olmaz. Hepimize geçmiş olsun. Bugün buruk bir şekilde şunu konuşmak istiyorum. Genel başlıklar şöyle. Koinizasyon, modern Avrupa'nın yakın güncede kriminal çöküşü, manevi haritası, 22 Şubat'ta geçecek olan yıldız ve bunlarla ilintili entegre diğer alt başlıklar. Şimdi sevgili dostlar, teknoloji ve Ar-Ge çok ilerliyor. Bunun hepimiz farkındayız. Teknolojinin ilerlemesi demek, insan hayatının kolaylaşması demek. Çünkü bu geçmişten bu yana hepimizin ortak hayali. Bunu gerçekleştirebilen altyapı, geçmişteki Doğu dünyasının, Rönesans'ın ya da Batı'daki o reformun aynı hemzeminde gelişmiş olması, eski tabloların bugünkü yapay zeka tarafından birebir yapılabilmesi, taklit edilebilmesi, insanın gelecekteki daha üst frekanstaki o felsefik gelişimleri, işte hümanizm öldü mü? Metatranshümanizm başlıyor mu? Matrix, Data, Agent üçlemi. Bunların hepsi ruh, insan ve doğa temasının üstüne galip gelebilecek mi? Bunların konuşularak kavgasının seyrindeyiz. Ben şöyle düşünüyorum. Yeni dijital gelişmeler doğanın içinde kodlu olduğu için biz bunları hayal edebiliyoruz. Bunları gerçekleştirirken de problemler yaşamıyoruz. Tabii ki böyle göz belertip dik dik o ürpertiyi, o şoku yaşadığımız ilk anlar elbette oluyor. Ama şu an emeğin asgari anlamda, zaruri anlamda hiç edilmesi, insan canının çok anlamsız bir durumda olması, insanın süper bir arayışa girmesi ve uyumsal örgütlenme. Bu da benim tezim. Çünkü Hindistan'daki ve Çin'deki istatistiklere baktığınızda, yani kafasına taş düşüp ölenler, tren yolunda günlük can kayıpları, işte sivil havacılıkta ya da yanlış ilaç ve kimyasal kullanımı, burada uyuşturucu bağımlılığı, suça meyil, bunların hepsinin katkısı var. Çünkü insanlık tarihi birike birike ilerleyen bir süreç.
Birçok şeyden oluştuğu için bir bakıyorsun insanlık yapısal olarak bu insanın bir yan devinimidir. Daha huzurlu, daha iyi, daha az karanlık olabilen süreçler ve serüvenlere dahil olma çabası. Bu da ne yapıyor? Eskiden sömürü politikaları sebebiyle işte Afrika altı, Orta Doğu ya da diğer madeni değerleri sebebiyle sömürülen ülkelerin bugün sömüren ülkeler vatandaşlığına talip olması. Saksonlara bakınız. Almanlar, Belçikalılar, Hollandalılar. Burası manevi anlamda insanın modern hukuk, değerli para birimi ya da bilimum daha kendini iyi hissedebileceği bir alan yaratıyor mu? Evet, ama herkes yazılımcı olamaz. Tarım domatesi, tarım patatesi ya da doğal tarım ürünleriyle bu seracılık ve insanlık besin ihtiyacının sürekli karşılanabiliyor olması lazım. Ki insanlık kod yemiyor. Beton hiç yemiyor. Endüstri neden gelişiyor? Bu süreçte insanın doğadaki başına gelebilecek şeyleri daha hafife alabileceği, hafife indirgeyebileceği bir süreç, özel alan yaratmak için. Ama şu an Bulgaristan'dan Portekiz'e, Ürdün'den Letonya'ya, yani Ekvador'dan Malta'ya birçok insan Avrupa'nın ikon, yeni yaşam ekollerine göç ediyor. Amerika. Emeği seçebilen durumda, evet. İnsanları yönetebilir durumda, evet. Ama bir o kadar da borcu var. Hatta borcu yüzünden Çin'e uygulayamadığı ve uygulatamadığı ticari ve siyasi süreçler var. Mesela hayal edin. Hani geçmiş insan gibi gelecekteki teknolojiyi hayal edin. Amerika, Almanya bu anlamda gelecekte nasıl bir yer olur? Hukuk, kriminal, patoloji, işte evliliklerin doğurduğu bağıntılar ya da kişinin kendi müreffeh özgür alanına istinaden dışarıda modern hayatta omuz yerine kafa ezebilme hakkını kendinde bulması. Devlet desteği nereye kadar? Kişinin kendini yetiştirebileceği konu nereye kadar? O yüzden bu süre müzikal bir tarz gibi bir yerde tıkanmaya başlayacak. Tıpkı Pisagor'un cemiyetçiliği gibi. Bir bilgi var. Bu bilgiyi hak edene ulaştırmak için bir sınav, bir laikiyet, liyakat süreci başlatıldı. Zaten şu an kimse kaşına gözüne bakmıyor. Bireyler konuşmuyor. Öncesinde evraklar, diplomasi ve sonra insanın o mücadele süreci.
Dünyanın en ünlü CEO'su uyumuyor mu? Acıkmıyor mu? Ya da bu kadar ya işte şu adam uzayla alakalı Ar-Ge'lerin sahibi, CEO'su. Tamam. O adamı dinlediğinde ya da bazı hareketlerini gördüğünde bir şeyleri protesto ederken ne kadar insan olduğunun farkına varıyorsun. Asgari davranışlar var. Aç kaldığımızda, düşündüğümüzde, bir şeyleri eyleme geçirirken. Tıpkı coinlerin bir anda magazinel NFT'lerin ya da işte yazılım inovasyonlarının ve teknolojinin hayatımıza hep varken bir yerden daha da akıtılması, sokuşturulması gibi. Ne yapmalıyız, ne yapmalıyız? Bu süreçte ne Voltaire'in, ne Kafka'nın, ne Tolstoy'un, ne de Pisagor'un söylediği şeyler eski dünyaya dahil ama hala yeni dünyayı şekillendiren tematikler olduğu için belki inovasyonda çok işimize yaramayabilir ama iç huzuru ve ruhumuzu korumak anlamında kesinlikle daha gelecekte, en gelecekte işimize çok yarayacağına adım gibi eminim. İnsanlık adına korkuyorum. Bu kadar acizken, bu kadar organizasyon ve kompleks bir yaratık gibi mahluk üstü bir davranış. Yani herkes her konuda konuşabiliyor. Bunun içinde ledün var, coin var, kriptik yaşam var, internetin karanlık tarafı var. Herkes evinden çıkmadığı halde sosyolog. Herkes çocuklara dönük fikir sahibi, pedagog, pediatri üstadı gibi ama kendi çocuğuna bağırabiliyor. Yanlış şeyler, çarpık ilişkiler, kıymet bilinmezlikler, bunun bir sonu gelecek. 22 Şubat'ta evreni seyirerek geçecek kuyruklu yıldız belli başlı histolojik insanlık tarihiyle alakalı süreçlerin ön uyarını gibi tekrar hayatımıza deyip geçecek. Manyetiği, iyonizasyonu, dünyanın manyetik prensipleri sebebiyle ondan alacağımız etki umarım dünyanın çekirdeği merkezinde somurulabilir bir boyutta olur. Yoksa bizler ölüme dur diyemiyoruz. Keşke diyebilsek. Böyle bir şansımız hiç olmadı. Bu gelecekteki işte insan klonlayarak ya da yedek organ ya da sekülerlerin desteklediği o insan dondurma projeleri. Yani şu an Norveç'te böyle bir sığınak varsa, bir fay hattı üstünde konuşlandırıldıysa ve insanın gelecekteki tarım ve yaşam kodlarını barındıran tüm botanik oradaysa Evet, onları toplayabilip koordine edebiliyoruz, yani organize saklayabiliyoruz ama depremi, acıyı ve ölümü farkında olmamıza rağmen hesap edemiyoruz, kontrol edemiyoruz. Ve artık insanın insan olma bilinciyle alakalı bir getiri bu. Herkesin her şeyi bildiği bu dönemde, her yorumun her kalbe girebildiği bu dönemde, çarpık sonuçlar, çarpık ilişkiler, çarpık edinimler ve kısa ömrümüze rağmen çok uzun hayaller kurmamak ve hak ettiği huzuru, mutluluğu, hak ettiği tüm değerleri neslimizin bulması ümidiyle. Umarım <clears throat> çok kısa süreçte yeni yaşam modernizasyonunda üst medeniyet ölçeğine ulaşabiliriz. Depremin acısını tekrar hatırlatıyorum. Yardım edebilen insanlar resmi kuruluşlar aracılığıyla ya da sivil ilişkiler üstünden gerçek neden ve sonuç ilişkisine bağlı olmak suretiyle siyaseti ve kaderciliği ya da bir bedel çıkarmayı, günah çıkarmayı buna alet etmeden insanımıza, insanlarımıza yardımcı olabilir. Hepsinin başı sağ olsun, hepimizin acısı çok taze ve çok ağır. Umarım çabucak atlatabilir ve halledebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devam edeceğiz.